Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşamki misafir bitkim Monstera Alba. Monstera'nın e, yaprakları üzerinde böyle beyaz desenleri olan variegata türü diyelim. Ben aldığımda e, şu şekilde tek yaprağı vardı. Bu tek yaprak vardı ve şurada da kök kısmı mevcut. Çok istediğim bir türdü. Bu şekilde şu bu taraftan ötesi bana gelen kısmı. Geçirgen toprağa diktim. Normal e, salon bitkilerini ekildiği toprağa diktim. E, alttan drenaj delikleri olan bir saksıya diktim. Suladığım zaman alttan suyunu tahliye edebileceği bir saksı ve bu şekilde altı kapalı bir saksıya oturttum. Toprağı kurudukça sulamasını yapıyorum. Burada salonumda perde arkası güneş alıyor. Toprağı da tamamen kuruduktan sonra sulamasını yapıyorum. Ayda bir kez de besin takviyesi veriyorum. Kışın vermedim tabii ki. Bir kez e, Nisan ayı başladığında e, besin takviyesi verdim. Yaprakları şu şekilde çok güzel bir bitki. Dediğim gibi bana geldiğinde tek şu büyük yaprağı vardı. Büyük yırtık yaprağı. Şimdi bayağı bir yaprak çıkardı. Alttan çıkan yapraklar e, e, bütün bütün çıktı şu yaprakların hepsi. Bakın şu şekilde, bunlar da variegatası belli bile değil. Şunda biraz daha var. Yukarıya çıktıkça, bitki biraz daha büyüdükçe e, albo kısımlar biraz daha artmaya başladı. Şu şekilde uzaktan alabilirsem. Şuraya kadar olan yapraklarımız sağlam yapraklar. Burada bir tane yırtık yaprak çıkardı. Ondan sonra çıkan yaprak albo ve bakın iki tane yırtığı var. Ee, Nisan ayında besin takviyesi verdikten sonra da yeni bir tane yaprak çıkardı. Bu da yine iki tane e, yırtık yaprağı var. Bitki büyüdükçe yırtık yaprak, yapraktaki yırtık kısımların sayısı artıyor. Yaprakların büyüklüğü artıyor. Tabii bu sizin bakımınıza da bağlı. Aldığı ışığa bağlı, güneş ışığına bağlı, verdiğiniz besin takviyesine, hepsine bağlı bir şekilde bitkinizin gelişimi, yaprak genişliği, bitki bakımı ne kadar güzelse tabii ki görüntüsü de o kadar güçlü bir görünüme sahip oluyor. Peki biz bu monsterayı nasıl çoğaltabiliriz? Ben diyelim ki çoğaltmak istiyorum.
Şuradan bakın, şurada hava kökleri var. Bu hava köklerini kesmiyoruz. Hani norm-, normal zamanda hava köklerini kesmiyoruz. Bakın şurada da var. Şurada ileriye doğru bunlar büyüyorlar. Hatta bir tane buradan daha alt dallarda olan e, hava kökünü ben toprağın üzerine koydum. E, ve burada toprağa bağlı bir kısımda duruyor. Bunları kesmiyoruz. Bitki bu şekilde e, besleniyor diyeyim. Hani yanlış tabir kullanmış olmayayım. Fakat hava köklerini kesmiyoruz. E, şimdi nasıl çoğaltacağız? Az önce söylemiştim. Şuradan diyelim ki e, bir yaprak olacak. Şuradan hava kökü olacak. Şu şekilde hani şurada bakın şu kısım. Bu kısım olursa bitkimizi köklendirebiliriz. Şu kısmın olması lazım. Köklenebileceği bir alan. Bakın şuradan gösterebilirsem. Şurada bakın. Bitkinin şu kısmında bir çıkıntı var. O çıkıntının olması lazım ki bitki kök atabilsin. Diyelim ki ben bu bitkiyi bir makas buradan keserim. Bir de buradan kestiğimde, suya oturttuğumda buradan aşağıya doğru kök salıp yeni bir bitki oluşturacaktır. O yüzden o kısımların olması gerekiyor bitkinin köklenebilmesi açısından. Burada da şu boğumların, iki boğumun arasından bakın buradaki hava kökünü de alırsak köklenmesini, bir tane buradan kestik diyelim. Bir tane de buradan kestik. Şu aradaki kısımdan köklenip bize yeni yavru verecek. Onun dışında e, arada yapraklarını nemli bir bezle silebiliriz. Hani e, daha iyi hava alıp gelişebilmesi için, yaprakların fotosentez yapabilmesi için e, bitkimizin kontrolünü yapıyoruz. Böcek ve zararlılara karşı arada ilaçlama yapabilirsiniz. E, ortamı havalandırabilirsiniz tabi kapalı alanda ilaçlama yapıyorsanız. E, bu şekilde benim bitkim biraz daha güçlenince tabi e, bu bitkimi de ben hani yavru versin istiyorum. İleriye doğru belki şuradan kesebilirim. Bakın şu şekilde şu kısmın şu kısmın şuradan yukarı kesersem köklenebilir. Mesela bu bitkim suya batırdığımda köklenmesini sağlayabiliriz. Burası benim salonum.
Salonumdan balkonuma açılan bir kapı var. Şu şekilde dışarıda salonum şey balkonumdaki bitkilerimi görüyorsunuz zaten. Gerçi biraz karanlık gibi çıkacak ama şu şekilde bu kapıyı açtığımda da rafımdaki bitkilere çıkıyoruz. Bakın burada e, kaktüslerimi konumlandırmışım. Burada köklenmesi gereken kelle aldığım bitkilerim vardı. Onları köklendiriyorum. Burada luellam var, pendensim var. Ezan da okunuyor. Evet sevgili dostlar, ezan okunurken konuşmak istemedim. Bakın burada salonumdan balkonuma açılan kapı burası. Ee, burada kaktüslerimi konumlandırmıştım zaten. Şu şekilde ileriye doğru ilerlediğimizde zaten bitkilerimi görüyorsunuz. Hafta sonu zaten bir balkon turu videomuz olacak. Şu şekilde de küçük türlerim. Arka kısımdan görüntülen, görüntülerini alıyorum şu an. Üst rafımda da yine kaktüslerim var. Bakın ön kısımda da yakut kolyesi. Bu şekilde. Bu saatte işten gelince tabii. Şu üstte de kedi tırnağı deniyor ya, o bitkimi almıştım. Yakut kolyesi de orayı çok sevdi ama çok güzel e, duruyor ve çiçekler çıkardı oradan, sarı sarı çiçekleri var. Bu şekilde sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Bakın kaktüslerim. Bunun da yavruları var. Burada işte yavru veren kaktüslerim var. Bu biraz güneşten etkilenmiş gibi. Şurada da çiçek veren sukulentlerim. Bakın. İlk başta ben kaktüslerle başlamıştım zaten. Fakat sonradan ben de sukulentlere doğru, doğru kaydım. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.